Arkadaşlar merhabalar. İnşaatından beri takip ettiğimiz villamız hazır. Bu villa Dubai'de değil. Bu villa Erenköy'de. bin metrekare arsa içerisinde müstakil bir villa. Gezmeye başlayalım. İşte bahçesi. Villacık değil, villa bu. Site içerisinde de değil. Müstakil ailenizle birlikte vakit geçireceğiniz, bütün etkinlikleri yapacağınız harika bir villa. Villamızda hemen en dikkat çekici havuzumuz ve bununla birlikte şu an beş vakitleri ve beş vaktinde ailenizle beş çayını muhteşem havuzda yapabilirsiniz. Aslında e, yurt dışında Dubai'de burası da su halinde. Oraya da şezlong koyup orada da serinleyebilirsiniz. En önemli alanı bu. Hemen içeri tarafı gezmeye başlayacağım. Heyecanlandığınızı biliyorum. Evet, giriş kısmından hemen böyle üst kata bir çıkışımız var. Üst kata da çıkacağız ama mutfak çok merak edilir. Böyle geniş bir mutfak çoğu yerde yok arkadaşlar. Mutfağımızın genişliği otuz beş metrekare. Her şey düşünüldü. Ada mutfak. Gördüğünüz gibi buradan hemen havuzumuzu da seyredebilirsiniz. İnanılmaz bir genişlik. Şimdi diğer odalara geçeceğim. Giriş lavabomuz orada. Çok detay vermiyorum, bazılarında sizi gezdirirken. Oturma odamız ve ledli görüyorsunuz. Çok geniş bir aynamız var burada, sizi karşılıyor. Ve salonumuz. Salonumuz kırk altı metrekare. Gördüğünüz gibi böyle çok hoş, şık bir dizayn oluşturduk sizler için. Asma tavanlarımız, alçı tavanlarımızda bütün detaylar düşünüldü. Oturma hazır. Para bir tarafa, ev bir tarafa. Burada bir ütü odamız var. Kiler gibi de kullanabilirsiniz. Altı da var. Her detayı vermiyorum. Ebeveyn yatak odası. Yine son derece geniş. kırk beş metrekare. Ve bununla birlikte giyinme odası ve iç bölümü. Bakın burada açıl susam açıl, kapan susam kapan. Burası giyinme odası ve içeri bu kapıdan giriyoruz. Banyomuz, lavabomuz, V C'miz. İşte gördüğünüz gibi villamızda her detay düşünüldü. Çocuk odamız hazır durumda, dolaplarımız. Burada bir teras keyfi yapalım. Son derece geniş bir terasımız var. Önümüz yeşil alan, kapanma durumu yok. Bahçemiz, havuzumuz, inanılmaz bir görsel şölen var. Villamızda her detayı düşündük. Orijinal bir proje. Gördüğünüz gibi hayat alt tarafta ve burada geçebilir. Böyle bir projeyi de görmedim. Siz gördünüz mü bilmiyorum. Burada daha geniş bir çocuk odamız var. beş artı bir, bin metrekare arsa içerisinde harikulade ince işçilik. Burada yine diğer bir odamız var.
Banyomuza bakalım hemen şöyle. Evet. Yine burada da en dikkat çekici hamamımız ve duşumuz arkadaşlar. İşte böyle oturuyorsunuz. Hamam. Yani villa demek özgürlük demek, sınır olmaması demek, kural olmaması demek. En çok da bu bir tercih edilir. O yüzden villamızın özel fiyatıyla sizlere ulaştıracağım. Kaçırmayın, hızlı davranın.